Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Restorant oynayacağız. Üçüncü versiyon. İlk önce bizden bir restoran seçmemizi istiyor. Bakalım. Bence en iyisi. Bu ne? Bistro. Wooden Cafe. Ülke olarak da Türkiye. Bura. Adı No Cafe Day, böyle yapsak ya da yok, boş ver, olmuyor. Şef Luigi. Hemen atladım onları. Şuraya geçin. Koltuklar da böyle kaliteli. Heh. Ya eğer daha fazla bunları istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görev var yukarı. 5 yemek pişir. Tamam. Döner döner. Abi bir tane daha alacağım. Dokun. Kızart. Al sarıyorum. Döner mi var ya bizim menüde sadece? Yoksa bunlar mı döner istedi? Ne sadece döner vardır. Yeni açıldı. Daha dokunuyor. Ben hızlıca tıklıyorum. Hep şunu hop hop şöyle bir atacaksın. Ocaktan al sar. Hemen yemek. Bu arada çekiliş yapıyorum. Eğer katılmak isterseniz dedikleri ben buraya bir tane tablo koyacağım videonun sonuna. Oraya bakabilirsiniz. Arkadaşlar bugün bazı sıkıntılardan dolayı video biraz kısa olacak. Birkaç görev yapıp görevler vardı yukarıda. Onları yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Bazı sorunlar oldu. Normalde video daha erken gelecekti ama ses sıkıntısı oluştu, ondan gelemedi. Bak çok seviyorlar. Bir o yiyor, bir bu yiyor, bir o bir yiyor. Bulaşıkları toplayalım. Bulaşıklar. 20 dolar. Bunun ikincisi gelecek tabii ki de. Ama ikincisi birincisinden daha uzun olur. Noobs Cafe.
Tam kapının önünde. Şöyle. Şöyle yaptım. Table iki kişilik masa, siz büyüksünüz. Geç şuraya. Benim döner. Döner döner. Döner çat. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada. Yani hemen doğruyorum. Hızlıca yapıyorum. <laughs> Kadın duvarda sıkıştı. Geçin. Duvara mı girdi o? Doğru doğru doğru. Sar sar sar. Aa, ödülleri alacağız. Bam. Siz bir yiyin. Ya ödülleri topla. Aa, yemek açıyoruz. Mantı bu kesin. Bu da hatırlamıyorum. Neyse ben mantı alacağım. Mantı. Şoşu moşlu. Doğra. At fırına. Daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, yanabiliyor yemek. Biraz yanık oldu. Neyse. Hemen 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 hemen. Anlaş. Bulaşıkları alalım. Yanmış. Neyse bir şey olmaz. Acaba yanınca ne oluyor? 5 yıldızım. Nefret etmen gerekirken kalp işareti yaptı. Bakalım. Oo, yanık olsa da bir şey olmuyor. Tamam, sıkıntı yok. Yanık yapış. Şaka şaka. Aa, burada duvarın içinden nasıl uçuyor? Neyse. Arkadaşlar burada hangi oyunları oynamak istediğimi yorumlara yazın. Ben bekliyorum.
Döner istiyorlar. Hemen doğra. Doğra. Doğra doğra doğra. Doğra. Aa dur, müşteriler geldi. Aa dur, yemek pişecek. Yemek yanacak. Hop. Geç geç geç. Hemen saralım. Sizi. Bala bala bala. Yapayız. Roblox hangi oyunları oynamamı istiyorsanız söyleyin ki doğrama becerisinin 4. seviye mi? Ne ara 4 oldu? Söyleyin ki o tatlı baklava derken o servis 7 olmuş. Doğrama 4 falan, ne oluyor? Hangi oyunumu oynamak istediğim, oynamak görmek istediğini söyleyin ki ben de onları oynayayım. Önce sizin oyunlarınızı oynarım istek. Sonra kendi oyunlarımı oynarım. Kendim seçtiğim video için. Genelde sizin dediklerinizi yapacağım. Ve Roblox'ta değil sadece. Başka oyunları da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. O baklava istiyor. Yeni ekledik menü. Sar sar sar. Aşağı diyor, ben yukarı yapıyorum. Aa, baklava için karıştırıyoruz. Kimse mantı istemedi ya. Hı. Hop. Baklava. Döneri ben nasıl böyle verebilirim ki? Of. Tabağı nasıl fırlatıyorsam artık. Siz bana ek ücret ödeyeceksiniz. Baklava 8 dolar. Ay. Yükseltebiliyoruz. Menü. Ay, yemeklere bakalım. Bayağı bir ülke var. Romanya'nın da bak. Açılanlar Suriye. Alayım. 5 kez masalardan bulaşık topla. 28 para. Baklava istiyorsun. Hemen beyefendi. Hemen karıştırıyorum sizin için özel. Fırın çok yavaş. Neyse. Hop. Bir tur atıyorum zaten pişiyor. Baklava yeni çıktı fırından. Baklava. Dükkanımız da çok iyi. Yanında da bir restoran var. Bir şeyler var işte. Onları diğer videoda.
O masa görmüş. İyi ki duvarın arkasına koymuşum. Görebiliyorum. Duvarın içinden geçiyorlar ama biraz gerçek olmuyor. 28 para. 236 paramız oldu. Şöyle tıklayınca alabiliyor muyuz direkt? Mantı niye aldık? Boşuna mı yaptık lan mantıyı? Geç şuraya. Onu hemen doğra. Mantıyı boşuna yaptık. Patates. Boşuna mı mantı yaptık? Biz boşuna mı mantı malzemeleri aldık? Yoksa ben ne yapmazdım mantıyı? Bunlar da biz mantı var mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Var mantı. Niye kimse istemiyor? Doğrayalım o zaman. Hızlıca yapalım bunları. Zaten bir tur atacağız. Böyle. Böyleyken pişiyor. Sarıyoruz dürümü. Şimdi. Niye burada doğrayamıyorum? Orası pisten mi? Yok. Şimdi şunu pa pa diye vereceğim. Adamın 13.000 parası var. Hop. Hop. Verdim size de. Var mı başka isteğiniz? Yok o zaman. Yeni yemeğimizi açacağız. Bundan sonra da. İlk bitiren kazanır. Yemeklerini. Hepimizin Aa, lokum. İkisi de baklava. İki baklava. Siz bir şey istiyorsunuz mu? Beyler. Lokum istiyor. Lokum da kaç para ettiğini bilmiyorum da. Neyse karıştıralım bu. Pişir bir tur. Hop karıştıralım hemen. Pişir. Karıştıralım. Oy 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 oy. Yeni lokumu da bakalım.
Baklava al sana, baklava al sana, lokum. Lokum kaç para ediyor? 14. Çok iyi. İyiymiş. Tamam. Of, para. 172. Burada kalalım. Diğer neydi? Daha fazla yeni aşçı aldım bu arada. Adı Seht. Ben adını değiştireceğim. Eğer daha fazla bu restoran yapmaya restoranta restoran yönetmek adlı oyunu istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.